Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok çok iyiyim. Bu sabah eşim uyanmış, bize kahvaltı hazırlamış. Böyle şekiller falan vermeye çalışmış. Benim yaptığımı yapmaya çalışmış ama olmuş ya, bu ikisini çocuklar için yapmış. O yüzden az az malzemesi. Bizimkinin de bu şekilde bir de gözleme <laughs> yapmış ya, kıyamam ona. Buraya hemen tahin pekmez koymuş. Daha karıştırmamış ama bu kuşburnu ben çok seviyorum kuşburnunu. Şöyle hemen bal tereyağı yapmış. Sucuk pişirmiş. Hemen gideyim bari ben de masamızı hazırlayayım. Hemen bunları yaptıktan sonra beni uyandırdı. Ben de gideyim bari masamızı hazırlayayım. Bardaklarımızı, çatallarımızı falan indireyim. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonrası Allah kerim. Bugün o kadar yoğun bir gün ki benim banyom tekrar aşağıya akıtma yapmış. Ustalar geldi. Onları hallettiler. Daha yeni gittiler. Oturma odasını temizlerken yarıda kaldı. Böyle sildim, tozlarını alamadan kaldı. Sonra kapım çaldı. Kargom gelmiş. Sipariş ettiğim, biliyorsunuz mutfağa halı sipariş ettim demiştim size. Onlar gelmiş. Şimdi bunlar burada bir iki saat beklesin. Biz sizinle bu sırada mutfağımızı halledelim. Oturma odamızı yerleştirelim. Böyle birkaç çamaşır asalım. Çünkü bunlar böyle burada birkaç saat dursun da ne olur ne olmaz. Sonra tekrar dış yüzeyini dezenfekte eder alırım. Halıları zaten dezenfekte ediyorlar. Sürekli halılarımı aldığım yer. Dışını böyle dezenfekte ederim. Halıları da yine bir şekilde böyle silerim falan. Onları da dezenfekte ederim. Ama önce gidelim, yarım kalmış oturma odasını halledelim.
Evet, işlerim bittiyse kocam beye kek ve makarna salatası yapabilirim. Mutfağımın halısını akşama doğru tekrardan yemekten sonra sileceğim, süpüreceğim. O şekilde yerleştireceğim. O biraz dursun. Hani ne olur ne olmaz. Böyle temiz temiz olsun. Yarın sabah mutfağımı temiz temiz göreyim. O zaman hadi hemen geçelim. Kekimizi yapalım. Makarna salatamızı yapalım. Akşam yemeğine daha karar vermedim. Akşam yemeğine karar verirsem onu da birlikte yaparız. Evet, bu güzellik pişti. Çok da güzel oldu vallahi böyle. Hafif böyle bilerek biraz daha fırında beklettim ki bu kızarık kızarık görüntüyü sağlamak için. Üzerine de meyveli sos yapacağım. Harika olacak. Makarnam da haşlandı. Bunun işi de tamam. İşte yoğurduydu, mayoneziydi falan. Garnitürüydü. Sonradan ekleyeceğim. Biliyorsunuz ki yoğurt çektiği için böyle kötü duruyor. Böyle servis öncesinde ekleyeceğim. Akşama da ne yemek yapacağıma karar verdim. Patlıcan yemeği yapacağım. Böyle değişik bir kayınvalidem yapıyordu bunu. Canım çekti, o bugün konuştuk işte, o da patlıcan yemeği yapıyormuş. Konuşunca o da bana patlıcan yemeği deyince canım patlıcan yemeği çekti. Bunu tuzlu suya falan batırdım. Suyunu akıttırdım. Şimdi kızartacağım. Bunu böyle uzun uzun kesiyoruz. İnce uzun. Bu birazcık kalın olmuş. Bunu aldırış etmeyin. <laughs> Böyle ince uzun. Aha böyle ince uzun. <laughs> İnce uzun kesiyoruz. Ondan sonra kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra böyle bir kenarıya koyuyoruz. İşte biber de böyle uzun uzun kesiyoruz. Onu da kızartıyoruz. Onu da ayrı bir yere koyuyoruz. Sonra salçayla bir bardak suyla tekrardan böyle yemek gibi pişiriyoruz. Enfes oluyor. Yanına da pilav yapacağım. Dün akşamdan kalma mercimek çorbam var. Onu da yanına ısıttığım zaman değmeyin benim keyfime, bütün her şeyim hazır olmuş olacak. Şimdi ben hemen bunların kızartmasına geçelim. Eşim bey gelecek çünkü benim. Hemen onları halledeyim. Ondan sonra mutfağın temizliğiydi vesairesiydi. Sonra yeni hali halısıydı. Ay, kekim çok güzel gözüküyor. Hadi şimdi hemen bunu yemeklerimizi halledelim.
Evet, halılarımı da Bu şekilde bir halı tercih ettim. Bunun sebebi ise hani böyle koyu olmasının sebebi ise biliyorsunuz hani çocuklarım var. <laughs> Onlar çok döküyorlar, saçıyorlar. Hem temizliği kolay olsun diye hem de böyle kir belli etmesin diye. Aslında çok da koyu değil. Videoda nasıl duruyor bilmiyorum ama böyle kremin, gri'nin, gold'un hakim olduğu böyle tatlış bir halı. Video çekerken yani temizlik yaparken, sererken büyük halımla küçük halımın yerini yanlış yere sermişim. Sonra dedim ki ben bunları yanlış mı aldım ölçüsünü diye düşündüm. Ama hayır. Küçük olan yani boyutu küçük olan halımın yeri burasıydı. Çünkü lavabonun önüne falan yakın olduğu için bir de burada masamız sandalyemiz olduğu için çekmesi falan kolay olsun diye ben buraya küçük kısa bir halı tercih etmiştim. Bu kısma ise hani boş kalan kısmım vardı biliyorsunuz. Bu kısma ise uzun halıyı tercih etmiştim. Bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Mutfağıma renk kattı. Bir de böyle ilerleyen zamanlarda belki böyle tatlış bunun daha böyle içindeki kremden bir fon alırım. Dümdüz bir perde ve fon alırsam benden iyisi yok. Böyle aralarındaki goldlar mutfak dolaplarımla uyum sağladı. Yani şu an videoda nasıl gözüküyor İnanın bilmiyorum ama ben inanılmaz sevdim, inanılmaz beğendim halılarımı. Şimdi bugün artık yeter. Ben çok yoruldum, inanılmaz yoruldum. Mutfağımda zaten bakın tertemiz oldu. Her şey yerli yerinde. Çocuklar da uyudu, eşim de uyudu. Mutfağımı dağıtacak kimse yok. Mutfağın en sevdiğim hali bu hali. <laughs> Bunlar burada öksüz kaldı ya. Bunları hemen en kısa sürede bir el bulmam <laughs> lazım. Orası çok boş kaldı gözüme. Şimdilik biz sizinle veda edelim. Çünkü ben bir kahve içeyim, kendime geleyim. Çok yoruldum. Daha video editleyeceğim falan. Bir sürü işim var aslında bakılırsa. Bugünlük benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.